Merhabalar, yeni bir eğitim videosuyla daha beraberiz. Bu videoda B C V C e, nasıl okunuyor bilmiyorum, bir dakika.
B C V C. B C V C.
Aynen. E, Türkçesi B C V C. Evet. Bugün sizlerle B C V C'den nasıl bir ek gelir elde edebileceğinizi göstereceğim. E, B C V C bildiğiniz üzere bir link kısaltma servisi. Diğer link kısaltma servislerine göre daha çok para kazandırdığını söyleyebilirim. Bu siteyi kimler kullanabilir arkadaşlar? Bu siteyi bir Facebook sayfanız varsa veya bir Instagram sayfanız varsa, YouTube kanalınız varsa, belirli bir e, sizi takip eden kişiler varsa, web siteniz varsa bu siteyi kullanabilirsiniz ek gelir elde etmek için. Linklerinizi kısaltarak para kazanıyorsunuz. bin görüntülenme başına on lira, yirmi lira işte neyse. Bu oranlar değişiyor tabii ki de. Telefondan tıklarlarsa daha çok para veriyor. Ben de bu siteden para kazanıyorum arkadaşlar. Dolar üzerinden hesabınıza gönderiyorlar. Güvenilir bir site gerçekten. Sizler de kullanabilirsiniz. Daha önceden bu siteye e, banka hesabınızı eklediğinizde veya kredi kartınızı eklediğinizde değiştiremiyordunuz. Yeni gelen güncelleme ile birlikte banka hesabınızı da değiştirebiliyorsunuz. Yeni banka hesapları, yeni ödeme yöntemleri ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi ben de zaten yaklaşık seksen beş dolarlık bir e, toplam kazanç elde etmişim. Bunun yetmiş sekiz dolarını da çekmişim. Yani güvenilir bir site olduğunu sizlere söyleyebilirim. İstediğiniz linkleri buraya ekledikten sonra, kısalt dedikten sonra kopyalarsanız, e, istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz ve bu şekilde tıklanma başına para kazanabilirsiniz. Tıklanma oranlarını da şuradan göstereyim ben size kazanç verdiğini. Türkiye'deki ödeme yöntemleri de bu şekilde arkadaşlar. Eskiden, e, C P M başına bir, e, bir nokta kırk dolar veriyormuş. Şu anda da iki dolar veriyor. Eğer takipçileriniz mobilden tıklarsa, e, daha çok para kazanacaksınız doları üzerinden. Bu şekilde aylık olarak kazanç elde edebilirsiniz. Ödemelerde on doları geçtiği sürece her cuma günü gün içerisinde ödeme yapılıyor. Bu şekilde arkadaşlar, daha fazla eğitim videosu için aşağıdaki butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.